Bugünkü hastamız 60 yaşında kadın. Daha evvel stenti olan bir hasta. Tipik bir göğüs ağrısı var. Son zamanlarda yorulmaya başlamış. Giderek de artması üzerine bana başvurdu. Ben de damarlarınızı bir kontrol edelim dedim. Büyük ihtimalle bir şeyler çıkacak. Bakalım. Şimdi başlıyoruz. Kurşun yeleği giyiyoruz. Yaklaşık 5 kilo kadar bu. Bizi radyasyondan koruyor. Özellikle genital organlar ve tiroid radyasyona en duyarlı organlar olduğu için burası iki kat ve bu konuda takıyoruz. Başlayalım. İki seçenek var anjiyo yaparken, ya koldan ya kasıktan yapıyoruz. Ben uzun yıllardır artık hep koldan yapıyorum. Hem daha güvenli hem de hastayı işlem sonrasında çok daha kolay taburcu edebiliyoruz. Hasta ayağa kalkabiliyor, tuvaletine gidebiliyor. 2 saat içerisinde de genelde hastamızı evine göndermiş oluyoruz. Eko, o kurşun yetmiyor. Bak burada kurşun. Burada biz kendimizi gene koruyoruz. Tabii burada hastayı radyasyondan koruyamıyoruz. Çünkü radyasyon ancak hastanın damarlarını gösterebildiği için hastaya bir şey vermiyoruz. O yüzden sık sık anjiyo olmamak lazım. Biliyorsun benim bir önceki videomda da hangi tetkikten ne kadar radyasyon aldığımızı açıklamıştım daha evvel. Biz tabii günde 10 tane 20 tane vakaya girdiğimiz oluyor. Bazen bazı vakalar 5 saat 6 saat. Benim en uzun vakam 6,5 saat. Dolayısıyla bizim korunmamız lazım. Çoluğumuz var, çocuğumuz var. Bu radyasyonla ilgili ilginç bir şey daha var. Şimdi en sık kardiyologlarda ve radyasyonla ilgilenen branşlarda en sık gözüken tümör tiroid papiller kanseri maalesef. Bir çalışma daha var. Orada da kardiyologların sol taraf beyin tümörlerinin daha fazla olduğu izlenmiş. Çünkü biz hastanın hep sağında durarak yapıyoruz ve radyasyonu sol taraftan alıyoruz. Maalesef bu da saptanmış. Bu işin en bence hekimler yönünden en riskli tarafı radyasyon. Finito. Anjiyoyu bitirdik. Hastanın eski bilgileri varsa mutlaka ona ulaşmak lazım. Bu hastanın ben eski anjiyosunu da izlemiştim. Bu anjiyosunda gördüğümüz şeyler eski anjiyosuyla kıyaslamak lazım. Öyle karar vermek lazım ne yapacağımıza. Bu anjiyosunda evet darlıklar var ama eski anjiyosuyla kıyaslayınca anlamlı olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla işlemi burada bitirdik. İlaç tedavisiyle gideceğiz. Herkese her şeye stent takmıyoruz. Bu hastada da var darlık %70'in üzerinde. Ama yan dal stentin içinden çıkıyor. Hastanın şikayetleri, kullandığı ilaçlar hepsini bir bütün değerlendirerek karar vermek lazım neticeyi. Bu hastamızda ilaç tedavisine karar verdik ve bitirdik. Hicran annem, şimdi içeriden de baktım, stentin konduğu yer olarak düşün. Şuradan bir dal çıkıyor tam stentin içinden. Ha o zaman koyarken de stenti koyduktan sonra bunun ağzında bir darlık kalmıştı. O gün görmüştüm ben onu. Ben de olsam öyle bırakırdım. O darlık hala devam ediyor. O bir. İkincisi bir yan damarın en uç tarafında %70'lere yakın bir darlık var. Ama ben oraya stent koymam, seni üzmem. Çünkü stenti korumak kendi damarını korumaktan daha zor her zaman. Tamam. Orayı ilaçlarla biraz daha modifiye edip öyle izleyeceğiz. Şunu söyleyeyim, bu kalp sana ciddi anlamda bir sıkıntı vermezsen bu kalple dilediğin her şeyi rahatça yapabiliyor olman lazım. Tamam mı?